Arkadaşlar yüz otuz yedinci ayet Ali İmran'dan, ondan devam ediyoruz. yüz otuz yedinci ayet. Kad halet min qablikum sunenun. Kad halet geçti min qablikum sizden önceki ümmetlerden ne geçti? Sünenin Yüce Allah'ın adeti geçti. Yani Yüce Allah bu dünyayı yaratırken, bu insanları yaratırken bir adeti var. Yani bu adet sadece sizin için geçerli değildir. Yüce Allah sadece adetlerini sizin için gerçekleştirmedi. Kad halet geçmiş min kablikum sizden önceki ümmetlerde sünenin Yüce Allah'ın adetleri. Ey kad medet geçti sünnetullahi Allahu Teala'nın adeti fil ümemil madiyeti e, önceki ümmetlerde. Neyle? Bir hilaki işte helak olmakla yani ölmekle vel istis vel istifali mağlup olmakla, perişan olmakla ne sebebiyle? Bir sebebi muhalefetihim el enbiya. Şu sebeple onlar kendi peygamberlerine muhalefet ettiklerinden dolayı bir sebebi muhalefetihim onların muhalefeti el enbiya peygamberlerine. Fesiru fil ardi Peygamber Efendimizin ümmetine hitap ediyor Yüce Allah. Yani yeryüzüne dolaşın. Manası bilin, öğrenin. Öğrenin. Fenzuru bakın keyfe akibetül mükezzibin. Peygamberleri yalanlayanların akıbeti ne olmuştur? Fenzuru bakın keyfe nasıl kâne olmuş akibetül mükezzibin. O mükezzibinlerin akıbeti. Ey ta'rifu bilin ahbarel mükezzibin. Yalan yalan edenleri, yalan e, tekzip edenler, yalanlayanlar kıssatları, ahbarları bilin. Tarifu bilin. Ahbarı, kıssatları, kimlerin kıssatları? El mükezzibin, o tekzip edenler. Ve ma nezele bihim, onlara nazil olan azap, helak, onları ne yapın? Onları bilin. Niçin? لِتَتَّعِزُوا vaazlanmanız için bima o şey ki teravne e, gördüğünüz min asari hilakihim yani onların helakının eserleri. Haza bu Kuran beyanun linnâsi. İnsanlar için beyandır.
Açık bir beyandır bütün insanlara. Hazal Kur'anu fihi beyanun şafın, açık bir beyan vardır linnâsi ammeten, bütün insanlara. Ve huden, hidayet de vardır. Yol gösteriyor insanlara. Yani doğru yolu gösteriyor. Ve mev'izetül muttakin. Muttakinler için de nedir? Mev'izedir, hatırlamadır. Yani zaten muttakindir. Onun için de nedir? Mev'izedir. Yani e, hatırlama var, vaazlanma vardır. Ve hidayetun li tariqir reşadi. Reşad yoluna hidayettir. Doğru yola hidayet. Reşad demek doğru yol. Ve hidayetun, hidayet var li tariqir reşadi. Ve mev'izetun, vaaz vardır. Ve zikra, hatırlama vardır. Lil muttakine hasaten. Sadece muttakinler için. Çünkü muttakinler hidayetini bulmuşlar. Sadece bu Kur'an'la gün gün daha da imanları güçlenir. Daha da vaazlanırlar. Daha da nasihat alırlar. Ve innema hussel muttakine bizikri. Niçin muttakinler zikirle, yani e, zikretmekle has kılındı? Ve innema husse, niye has kılındı el muttakine e, bizikri? Veyahut ve innema hasse, niçin Yüce Allah has kıldı el muttakine, muttakinleri bizikri, zikirle? لِأَنَّهُمْ, çünkü o muttakinler humul muntefi'ûne bi, Kur'an'la menfaat görüyorlar. لِأَنَّهُمُ muntefi'ûne bi, çünkü onlar Kur'an'la menfaat görüyorlar. Düne sairin nasi, diğer insanlar öyle değildir. Sümme, sonra ehaze başladı Yüce Allah yusil, e, yusilli, yusilluhum, tamam mı? E, yuslihim veya şeyleri teselli ediyor o sahabeleri. Ama o musibet ki esabehum, onlara isabet etti. Minel hezimeti, mağlubiyet fi vak'ati Uhud. Uhud savaşında e, o Müslümanlara isabet eden e, o mağlubiyet karşılığında Yüce Allah ne yapıyor? Onları teselli ediyor. Yani onları bir şekilde e, e, her ne kadar mağlup olmuşsanız bu bir imtihandır, bu bir adettir, bir kuraldır. Sakın e, bir imtihandır, sakın bununla aldanıp e, şey yapmayın. E, mal, e, kendinizi düşük görmeyin, kendinizi zayıf görmeyiniz diye Yüce Allah sahabeleri ne yapıyor? Teselli ediyor. Sümme ehaze başladı. Yuslihim, teselli ediyor Yüce Allah hüm Müslümanları. Ama o şey ki esabehum, onlara isabet etti minel hezimeti mağlubiyet fi vak'ati Uhud, Uhud savaşında. Fekale Subhanahu ve Teala ve la tehinu, zayıf düşmeyin cihattan. Ve la tahzanu, mahzun da olmayın bu musibet karşılığında. Ve entumul a'levne, siz Nesiniz? Siz galipsiniz. İn kuntum müminin, eğer iman etmişseniz. Ey la tad'afu, zayıf düşmeyiniz anil cihadı, cihattan. Ve la tahzanu, mahzun da olmayın alama o musibet ki esabekum size ulaştı. Men katlın, işte öldürüldünüz, ev hezimetin, mağlup oldunuz değil mi? Size ulaşan katil, öldürülme, mağlubiyet karşılığında mahzun olmayın. Ve entumul a'levne, siz nesiniz? Siz galipsiniz. Ve entumul galibune lehum, siz gerçekte o kafirler karşılığında karşısında galipsiniz. Ve entumul galibune lehum el muttefikune aleyh el muttefaq el muttefukune aleyhim, siz onlar üzerine üstünsünüz, faiksiniz. Fe in kanu kad esabukum yevme Uhud, eğer onlar Uhud savaşında size galip gelmişlerse fakat ibteleytum fihim, ama, ama siz de onları ne yaptınız? İbteleytum fihim, onları mağlup ettiniz. Yevme Bedrin belaen hasenen, yani çok güzel bir bela olarak onları ne yaptınız? Onları belalandırdınız. Fakateltum minhum, siz onlardan öldürdünüz. Ve esertum, esir düşürdünüz onları. Yani ve entumul a'levne in kuntum müminin, eğer müminseniz. Ey in, in kuntum hakkan müminin, eğer hak olarak iman etmişseniz fela tehinu, zayıf düşmeyiniz ve la tahzenu, mahzun da olmayınız. En yemseskum karhun, eğer size yaralama, öldürme isabet etmişse fakat mesel kavme karhun misluhu, aynı onlara da aynı şekilde öldürülme ve yaralama mes olmuştur, yapışmıştır, yani isabet etmiştir. Ey in esabekum katlun, eğer size katil isabet etmiş, ev cerahun yaralama, fakat esabel müşrikine, aynen müşriklere de isabet etmiştir. Müslema esabekum, size isabet edenin aynısı. Ve tilkel eyyamu, bu günler nüdaviluha beynen nasi, yani e, biz çeviriyoruz, nüdavilu, yani biz çeviriyoruz beynen nasi, insanlar arasında. Yani bazen insanların lehinde, bazen de aleyhinde. Yani daima insanlar aynı şekilde kalmaz.
Ve tilkel eyyamu, bu günler nüdaviluha beynen nasi. Eyl eyyamu duvelun, günler düveldir. Düvel şu demektir arkadaşlar. Düvel yani bir gün lehinde, bir gün aleyhinde. Bir gün galibiyet sende, bir gün galibiyet aleyhinde. Yevmin leke ve yevmin aleyke. Bir gün sana ve yevmin aleyke, bir gün aleyhinde. Ve yevmin tusa, bir gün kötü olursun ve yevme tusirru, bir gün de sevinirsin. Bir de ve liya'lemallahu ellezine amenu. Bir de Allahu Teala e, Müslümanları imtihan etmeyi amaçlamıştır. Ya'lemu bilmek Allahu Teala ellezine amenu. Allahu Teala zaten biliyor onların halini müşahede etmek için. Ey feale zalike liyemtahinekum. Sizi imtihan etmek için. Feyara, şunu görmek için. Men kimdir yasbiru ande şedaidi? Şiddet karşılığında kim sabreder? Ve yumeyyizel müminine vel münafıkîn. Müslüman ve münafıkları birbirlerinden ayırt etsin diye. Ve yumeyyize ve yumeyyizu ayırt etsin beynel müminin vel münafıkîn. Ve yettehiz minkum şühedâ. Yani sizden şahitler de alsın diye. Yani ve yani şa, şehit yani. Değil mi arkadaşlar? Ve yettehize minkum şühedâ ve yukrime, yani ve yettehize alsın minkum sizden şühedâ şehit. O mertebeyi size e, o lütfu size ikram etmek için. Ey ve liyukrim ba'dekum, yani Allahu Teala şunun için de mağlubiyet verdi size. Ve liyukrim ikram etsin ba'dekum bazınıza bi fadileti şehadeti fi sebilillahi, Allah yolunda şehitliğin fadiletine fadiletiyle sizin bazınıza ikram etmek için. Ve liyukrim ikram etmek için ba'dekum bazınıza bi fadileti şehadeti şehadet fadiletiyle fi sebilillah Allah'ın yolunda. Vallahu la yuhibbuz zalimin. Yüce Allah zalimleri sevmez. Ey la yuhibbu el mu'teddine, haddi tecavüz edenler, el fecereti yalanlayan zalimler. Ve minhum onlardandır el münafikun ellezine o münafıklar ki inhazelu an nebiyyihi, o peygamberden geri çekildiler. Yevme Uhud, Uhud günü.